Merhaba. Halil ve Müşerref'le Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Yine bir terk edilmiş ev videosu olacak bu. Evimiz bu şekilde. Bu evleri ev sahiplerinden izin alıp çekiyoruz. Şöyle dıştan burası böyle. Şimdi içeriye girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Gene görmüş olduğunuz gibi evimiz güneye bakıyor. Girişimiz. Şöyle bir sol tarafta bir odamız var. Karşıda bir odamız. Sağda bir odamız ve solda da tam en sağda da bir odamız var. Burası antre. Evimiz tabi biraz yıpranık. Doğanın verdiği bir vandalizmle bu hale gelmiş. Şimdi karşıya geçiyoruz. Şöyle açtık. Işığımızı da yakalım. Şu şekil evimiz. Şimal yıldızı tam evin tam ortasında ve burası ocaklarımız. Şöyle ilginç yerler. Burası da bakın taş ev, burası da. Kerpiçten sıva yapıyorlar. Taş duvar dizip Burası şu şekilde yatak odası normalde. Nereden baksanız 100 yıllık var burası. Şu desenleri görüyor musunuz? Kim bilir kaç zaman uğraştı bunu yapan kişi. Şurası yüklük. Şu kapının arkasını da çekelim. Evi bir de panoramik göreceğiz. Şu şekilde. Burası evin lavabo bölümü. Yani o zaman tabirle tuvalet. Şimdi öbür odalara geçelim. Ha, çıkalım buradan.
Dur dur baba. Baba dur dur dur.
Tamam.
Baba.
Çektim orayı. Şimdi kapımızı da kapayalım.
Tamam baba, dur işte.
Şimdi bu odaya geçiyoruz. Bakın. Çift kapılı yer. Hem burada hem burada kapımız var. Açıyoruz. Burası nereden baksanız 10 metrekare bir civarında bir odamız. Burayı da şöyle bir panoramik alayım.
Hemen şöyle. Girişte en sağdaki odadan başlıyoruz. İnşallah açıktır. Yok, burası kapalı. Neyse. Şuradan aradan çekebilirsek çekeriz burayı. Burası oturma odası veyahut da artık nasıl kullanılırsa. Oraya kapatmışlar. Herhalde büyük bir ihtimal bir şeyler koymuşlardır. Yani bereket duası. Şurada baca deliği var. Normalde soba tam şurada duruyordu. Aşağı yukarı şu bölümde. Buradan şu şekilde boru geliyor. Şimdi biz bir de banyo tarafına geçelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Belki dışarıya da çekebilirsek çekeriz. Burası da banyo bölümü. Bu müştemilatta sonradan yapılan bir bölüm burası. Şöyle çıkıyoruz artık. Bana aşağı yukarı her videoda eşlik eden bizim oğlan. Her videoda vardır aşağı yukarı.
Düşünmüyor.
Şu şekil bakın kalasları. Evin dışına doğru çıkıyoruz. Çık gari. Çık dışarı.
Yapalım şu. Baba bir tane.
Burası da ilginç bir yer. Şöyle.
Ben tam göremiyorum.
Gözükmüyor değil mi? Gene kapağını kapayalım buranın. Ev sahibi de o işte.
Evin arkasına doğru yönlendiriyoruz. Umarım keyif alıyorsunuzdur videolarımızdan. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyelim. Abone olursak bizim için iyi ama beğen tuşuna basarsak bu videoları daha çok insana ulaştıracağız. Daha çok insan izlemiş olacak. Tarih olmadan bir eski şeyleri böyle kayda alıyoruz ki ileride insanlar bunları izlesin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.